Sana bir sürprizim var. Kapat gözlerini. Görmedin değil mi? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok istediğin bir şey. Aç bakalım şimdi gözünü. Evet.
Aa!
Aa, hadi bakalım, aç bakalım ne varmış içinde. Aç bakalım.
Happy birthday.
Evet, hadi beraber açalım Lavinya. Çok istediğim bir şey bu.
Dur açalım.
Gel bakalım, gel anneciğim, gel gel gel. Gel bakalım, gel. Gel. Şimdi gel bakalım.
Ne çıktı?
Ne çıkacak acaba Lavinya? Dur.
Oh.
Dur, ben de çok heyecanlandım. Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Dur dur dur. Açalım açalım açalım. Açalım anneciğim, dur bakalım bir.
Çıkmaz lazım.
Çok heyecanlandık. Dur anneciğim dur.
Ne?
Ama çok güzel bir şey biliyor musun? Çok istediğin bir şey. Çok istediğin bir şey. Dur dur dur, sakin ol.
Dedim.
Dur dur dur. <laughs> Evet. Evet. Doktor seti. İşte bu. Evet.
Anne.
Lavinya. Çok istediğim bir şeydi. Ben de sana sürpriz yaptım anneciğim. Sevindin mi?
Sevindim.
Evet. Getir bakayım anneciğim, bir bakalım.
Güzel o.
Getir annem bir.
Ben doktor oldum.
Sen doktor oldun. Evet, bence bugün artık sen bir doktor ol. Getir bakalım, bir içini açalım Lavinya. Getir getir. Getir anneciğim, getir getir getir.
Nerede?
Açalım bakalım bir içini, neler varmış senin bu doktor setinde.
Biraz bunu açalım.
Dur bakalım, dur bakalım.
Bak.
Ay, şunu yırtsak bir şey olmaz değil mi anneciğim ya? Bunu yırtalım annem. Zaten bu çok önemli değil, üzerinin kağıdı. Şöyle açalım. Evet, hem de çek çek valizli.
Çık çık.
Evet Lavinya. Evet, gel bakalım.
Erkek çıktı içinden.
Erkek doktor. Anneciğim o artık şansına. Bazen kız doktor olur, bazen erkek doktor olur. Sen şimdi kız doktorsun. İçindeki malzemelerin var, kardeşin de geldi, Deniz Ege de geldi Lavinya. Gel bakalım, şurayı açamadım anneciğim, şurası çok güçlü.
Deniz heyecanlı. O.
Deniz dur bakalım.
Burası çok düştü.
Dur bakalım Deniz.
Hayır yani.
Evet anneciğim dur.
Dur.
Dur bakalım.
Hayır Deniz, bu benim doktor setim.
Dur bakalım, dur dur. Şimdi açacağız. Açamadım anneciğim burayı.
Dur açacağım.
Deniz Ege yardım et. Hadi ablanın doktor setini açmamıza. Dur bakalım.
Dur ben sana yardımcı.
Ay açamadım anneciğim, burası çok...
Dur ben çok düştü.
Ay biz çok güçlüyüz ama açamıyoruz. Annem.
Ben doktor setim.
Evet dur bakalım. Dur.
Açalım.
Açamadık dur. Ah ah. Dur bakalım şöyle yapalım. Dur Deniz Ege.
Bye bye.
Dur bakalım Deniz Ege. Dur dur dur. Açacağım şimdi.
Bak iğne var.
Elinde iğnesi de var. Evet Lavinya. Az kaldı.
İğne. Onun o da.
Dur açacağım. Dur anneciğim.
O da iğne.
Evet dur anneciğim. Evet Lavinya. Evet Lavinya.
Bak.
Çok az kaldı hemen. Dur bakalım. Gel şimdi.
Bunu
Gel. Deniz Ege dur bakalım anneciğim. Deniz Ege sen dur, sen dur, sen dur.
açtık.
Gel bakalım.
Açtım.
Hadi aç.
Açtım.
Evet. Evet Lavinya. Aç bakalım şimdi.
Şimdi kitabını açtım.
Bir de onu aç.
Oo!
İşte bu.
Oh.
İşte bu.
Dört.
Aç bakalım içindekileri. Aç bakalım anneciğim şunları da. Şunları da bir açalım. Gel bakalım, gel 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 gel.
O kırdı.
Kırmadı kırmadı, ben onu. Hayır anneciğim kırmadı, ben onu takarım. Dur bakalım Deniz Ege. Getir bakalım, sen onu kırmadı. Kırmadı anneciğim, takılabilir o. Dur bak ben şimdi takacağım onu. Çok kolay, evet işte böyle.
Ay tık.
Dur anneciğim.
Koyar.
Dur anneciğim, dur anneciğim.
Ne koyar?
Çok kolay annem, hayır.
Ne koyar?
Kardeşin bilmediği için daha onu oynamasın anneciğim fazla hızlı çekmiş. Evet işte malzemelerin de burada. Bütün doktor setin burada. Lavinya.
Evde doktor.
Evet. Aç bakalım.
Hayır deniz.
Deniz, Deniz, Deniz. Hayır o ablanın. Getir bakalım bir.
O iğne.
Beraber oynayacağız sonra. Aç bakalım şimdi.
O iğne tekrar edemiyordun.
Aç bakalım.
O.
Ay bunlar neymiş anneciğim ya?
O. Ay yetti anladım.
Anneciğim kardeşin onu al. Onu alalım, onu alalım. Deniz Ege ver bakalım onu.
Anne bu ne?
Dur bakalım. Sen bir bunu al. Evet şimdi hepsine bakacağız anneciğim tek tek.
Anne bu ne?
Evet bu senin şimdi steteskop.
Bu ne?
Bununla.
Bu ne?
Onunla da nabız dinliyoruz anneciğim. Böyle ayaklara takılıyor bu. Böyle ele kollara takılıyor. Böyle doktorlar böyle pıs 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 yapıyor.
Aa.
Sonra burada laboratuvar deney malzemen var.
Kaç kaç.
Burada gözlüğün var.
Bu ne?
Gözlüğünü bir taksana Lavinya.
Tık tık tık.
<laughs> Çok güzel. Burada iğnen var. Evet. <laughs> Saçlarının içine getir. Saçlarının içine getir anneciğim. Evet. Burada da iğnen var. Bununla bence babana akşam bir iğne yapalım. Bence bununla babana bir iğne yapalım.
Bu evde değil.
İğne değil mi o? İğne anneciğim, şırınga. Şırınga. Dur bakalım başka neler var.
Bu.
Deniz Ege bir dur anneciğim.
Bu.
Deniz Ege bir dur bakalım. Bunlar ne?
Anne bu ne?
Dur bakalım. Şimdi onlar deney malzemelerini koymak için makasın var.
Aa, ayağım!
Bak burada derecen var Lavinya, bu derecen.
Ayağım! Ayağım!
Hayır ama kardeşine bağırma anneciğim. Birlikte oynayacaksınız.
Anne ama ayağım
O ezmedi. Hayır ezmedi.
Yok. Baba.
Tamam, özür dilesin ablası. Burada da makasın var. Ameliyat makasın. Dur Deniz Ege. Bununla da böyle yapıyorsun Lavinya. Gel bak. Gel göstereyim. Gel. Böyle. Ah, sen biliyorsun. Nerede gördün sen bunu?
Bunu koyamaz.
Evet. Sen bunu nerede gördün? Tık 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 yapıyorsun.
Kodeden.
Televizyondan gördün. Gel bakalım gel.
Evet.
Daha bir sürü bir şey.
Sırtını sırtaya.
Sırtımı dinleyeceksin. Gel bakalım.
Sırtını sırtını.
Burada da bak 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 bu ne? Bu ne? Aç bakayım ağzını. Aç ağzını. Aç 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 dişlerine bakalım. Sen fırçalamışsın dişlerini. Aferin sana. Oo, burada da bak bir tane daha bir şey var. Bu ne?
Koyak sırtı.
Alnına da kulak mı dinliyorsun? Ya sen hepsini biliyorsun. Sen doktor musun?
Kolye yok.
Ha, sen hepsini biliyorsun anneciğim.
Sen de.
Gel bakalım. Şimdi bunları valizin içine koyalım Lavinya.
Anne.
Gel bakalım doktor çantanın içerisine bunları bir yerleştirelim anneciğim. Gel bakalım.
Anne bu ne? Bu ne?
Evet. Anneciğim onun ne olduğunu ben de bilmiyorum ama onu bence bir bakalım, babana da soralım.
Biyon? Biyon?
Gel bakalım. Ha, buralara koyuyorsun.
Hı?
Evet, dur bakalım. Bak bu da Amber'in fısfısı Lavinya. Bunu da doktor setinin içine koyalım. Amber'in acil ilk yardım fısfısıydı bu, değil mi?
Hayır. Evet, fıs fıs.
Evet, bununla Amber ne yapıyordu? İlk yardıma gittiğinde pıs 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 yapıyordu.
Evet.
Evet. Hadi bakalım getir anneciğim onların hepsini.
Bunu kodam.
Hadi.
Nene şunu.
Hadi bakalım.
Satını çizsem ben kafu odam.
<laughs> Evet. Ne yapacaksın?
Satını çizsem.
O kuaför makası değil. Hayır, o doktor makası. Hayır, o doktor makası, kuaför makası değil. Kuaför makasının ayrı. Gel sen şu malzemelerini getir bakayım. Yanıma gel. Gel annem. Getir bakalım. Lavinya bunları içine koyacağız. Getir annem. Gel. Hadi. Kızım gelsene.
Tamam, geldim.
Gel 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 gel. Doldur bakalım içine hepsini, bütün malzemelerini. Deniz Ege bir dur. Deniz Ege. Deniz Ege bir bak bana. Bunlar ablanın. Hayır. Sen bebek oyuncaklarıyla oynayacaksın. Sen küçük bebeksin. Sen daha doktor <laughs> olamazsın. Gözlüğünü aldı. <laughs> Alacak Lavinya, kaç. Kaç alacak. Hepsini alacak. Kaç kaç kaç. Deniz Ege geliyor. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Lavinya hepsini doldur. Lavinya hepsini kaldır kaldır kaldır. Alacak şimdi hepsini Deniz Ege. Kaldır anneciğim, koy bunları. Şimdi birazdan getir getir, dur dur, daha var burada parçaların var. Amber'inkini de koy. Getir koyalım içine.
Hayır, koydum. Nene Ay ay ay.
Evet, bunları yapıştıracağız üstüne Lavinya. Şimdi bunu hemen kaçıralım, odana götürelim. Tamam mı? Birazdan baban geldiği zaman onların hepsini birlikte takalım.
Hadi.
Getir. Şunu koyacağız. Lavinya bunun kapağını koymadık. Aç. Aç aç. Aç anneciğim.
Açan.
Hayır, kapağını koyalım. Gel.
Tamam.
Gel bakalım. Gel. Aç bakalım içini.
Tamam.
Şimdi şunu bir açalım. Deniz lütfen. Deniz Ege lütfen. Şimdi kapat. Lavinya kapat. Lavinya kapat.
Kapat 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 kapat.
Kaçır. Hemen odana götür. Yoksa kardeşin kıracak hepsini. Evet, geliyor. Geliyor. Görüşürüz Lavinya. Odana götür. Eyvah, hepsini döktün. Tamam. Yeniden toplayalım. Yeniden toplayalım. Odana götürelim bunların hepsini, kaldıralım.
Hadi.
Deniz Ege uyuduğu zaman oynayalım bence doktorculuğu. Olur mu?
Evet.
Tamam anneciğim.
Babam da oradan istiyor.
Evet, baban şimdi geliyormuş, yoldaymış. Hemen baban gelsin. Hemen babana acil bir iğne yapalım, tamam mı?
Evet.
Tamam anneciğim.
Komik yer.
Doldur hepsini.
Anne bu ne?
Anneciğim o böyle kan alıyorlar da hani içine koyuyorlar ya hastaneye gittiğimizde. Onun için.
Ne?
Tamam mı?
Ne?
Burada da steteskop var.
Bu?
Bununla da kalp dinliyorsun. Hani böyle kanını alıyorlar hasta olduğunuzda, böyle buradan iğne batırıp kan alıyorlar, içine koyuyorlar ya. Bu onun için anneciğim. Tamam mı?
Nene! Nene!
Deniz çok sevdi doktor olmayı. Deniz ver bakalım. Hadi Deniz, ver onu bize. Deniz hayır, ağlama ablası, hemen verecek şimdi. Getir. Getir bakalım. Tamam. Şimdi hemen kaldıralım bunları. Birazdan Deniz Ege uyuyunca birlikte oynayalım. Baban da gelsin, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Kaldır, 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 kaldır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz şimdi Lavinya'nın kardeşini bir uyutalım. Ay tamam, tamam, tamam.
Anne! Anne ya!
Kavga çıkacak yoksa. Yoksa kavga çıkacak. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay. Kaldır. Hepsini kaldır.